Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde bir veri grubuna ait aritmetik ortalamayı hesaplama ve yorumlama, bir veri grubuna ait açıklığı hesaplama ve yorumlama konularını öğreneceğiz. Veri analizinde aritmetik ortalama ve açıklık konularından bahsedeceğiz. İlk önce aritmetik ortalamanın tanımını yapalım. Bir veri grubundaki sayıların toplamının veri sayısını bölümüyle o veri grubunun aritmetik ortalaması hesaplanır. Yani kısaca aritmetik ortalama verilerin toplamı bölü veri sayısı formülüyle elde edilir. Örnekle açıklayalım. Örneğin bir resim kursuna giden öğrencilerin yaşları 7, 8, 12 ve 13 olsun. Bu resim kursundaki öğrencilerin yaşları ortalamasını bulmak için 4 tane verimiz var. 4 tane veriyi toplayıp 4'e bölmemiz gerekli. 7 artı 8 artı 12 artı 13 bölü 4 eşittir 40 bölü 4, o da eşittir 10. Demek ki bu resim kursuna giden öğrencilerin yaşlarının ortalaması 10'muş. O zaman biz kısaca tekrar edersek aritmetik ortalama verilerin toplamı bölü veri sayısı. Bakın, aritmetik ortalama günlük hayatta çok fazla kullanırız. Hatta siz öğrenciler bunu her dönemin sonunda mesela çok kullanırsınız. Yazılılarınızı olursunuz. Yazılılarınızın ortalamasını alırsınız. Ortalamasını aldıktan sonra karnenize o dersin kaç geleceğini hesaplarsınız. En basitinden en çok kullandığınız matematiksel konulardan bir tanesidir aritmetik ortalama. Örnek 1. 2, 3, 5, 6, 10 ve T sayısının aritmetik ortalaması 8 olduğuna göre T sayısı kaçtır? Çözüme baktığımızda 2, 3, 5, 6, 10 ve T sayıları 6 adet veri sağlar. Aritmetik ortalama formülünde biz verilerin toplamını bulmak istiyorsak ortalama ile veri sayısını çarpmalıyız. O zaman sorumuzda ortalamayı 8 verdiğine göre 6 tane de verimiz olduğuna göre 6 kere 8 48. Yani verilerin toplamı 48'dir. Şimdi bize T sayısı hariç diğer verilerin toplamına bakalım. 2 artı 3 artı 5 artı 6 artı 10 26. Demek ki T sayısını bulmak istiyorsak toplam verilerin toplamı olan 48'den 5 tane verinin toplamı hariç, yani T sayısı hariç 5 tane verinin toplamı 26'yı çıkartırsak cevaba ulaşırız. O zaman 48'den 26 çıkarttığımızda 22 olur. O halde T sayısı 22'ye eşittir.
Örnek 2. 6 doğal sayının toplamı 12'dir. Bu sayılara bir de 5 sayısı eklenirse yeni ortalama kaç olur? Çözüme bakalım. Yine ilk önce sayıların toplamına ulaşmamız lazım. Sayıların toplamı aritmetik ortalama çarpı veri sayısıdır. Ortalamamız 12, 6 tane sayımız var. 12 ile 6'yı çarparsak 72. Demek ki bu 6 tane doğal sayının toplamı 72. Şimdi biz bu sayılara bir tane de 5 sayısı ekliyoruz. 6 tane verimiz vardı. Bir tane daha veri ekledik. O zaman yeni veri sayımız 7 oldu. Şimdi yeni veriyle birlikte sayıların toplamının kaç olduğunu hesaplayalım. 6 tanesinin toplamı 72 idi. Sonra 5 sayısını ekledik. O zaman 72 artı 5'ten 77. O halde yeni ortalamamız yeni sayı toplamının yeni veri sayısına bölümüyle elde edilebilir. Yeni sayı toplamı 77, yeni veri sayısı 7. 77'yi 7'ye bölersek yeni ortalamamız 11 elde edilir. Örnek 3. Hilal'in matematik yazılılarının ilk ikisinden aldığı notlar 80 ve 74'tür. Bu dersin geçme notu 82 ise Hilal 3. yazılıdan en az kaç alırsa dersten geçebilir. Çözüme baktığımızda geçme notu 82 ise 3 yazılının ortalaması 82 olmalıdır. O halde 3 yazılının toplamı 82 çarpı 3'ten 246 yapar. Demek ki biz birinci ve ikinci notlarımızı biliyoruz. 80 ile 74'ü toplayalım. 154. 246'dan 154'ü çıkartırsak veya 246'dan 80 ve 74'ü çıkartırsak 92 elde ederiz. Bu şu demek oluyor. Demek ki Hilal dersten geçebilmesi için 3. yazılısından en az 92 almalıdır ki 82 ortalamaya sahip olabilsin. O yüzden en az alabilmesi gereken not 92'dir. Örnek 4 ile devam edelim. Aylin Hanım 3 tişört alarak her biri için ortalama 30 TL ödeyecektir. 40 liralık bir tişörtü bırakıp yerine 20 liralık bir tişört alırsa <coughs> tişörtlerin ortalama fiyatı kaç liraya düşer? Çözüme baktığımızda toplam ödediği fiyat 30 çarpı 3'ten 90 TL. Demek 3 tişörtün toplam fiyatı 90 TL. Biz tek tek tişörtlerin kaç lira olduğunu bilmiyoruz. 40 TL yerine 20 liralık bir tişört alırsa demiş. O zaman bakın toplam ödediği fiyat 20 lira daha az olacak. Yani 40 liralık almıyorum da 20 liralık alıyorum. O zaman 40 eksi 20'den 20. Demek ki 20 liralık daha Karlı bir alışveriş yapmışım. O zaman ben 90'dan 20'yi çıkartıp 70 TL elde ederim. Demek ki aslında yeni ödeyeceğim fiyat 70 TL. 3 tane tişört aldığıma göre yeni ortalamayı soruyor bana. O zaman 70'i 3'e bölmeliyiz. 70'de 3'e biliyorsunuz tam olarak bölünmüyor. O zaman devirli bir sayı elde ediyoruz. 70'i de 3'e bölersek 23 tam onda 3 devirli. Yalnız dikkat edeceğiz burada bölmeye. Devirli bir ortalama fiyat bulduk. Yani ille de ortalamayı biz tam sayı bulmak zorunda değiliz. Kesirli de olabilir. Yani 70 bölü 3 de diyebilirsiniz. Ya da 70 bölü 3'ün karşılığında devirli bir ondalıklı sayı da elde edebilirsiniz. Veri analizin ikinci tanımı olan açıklıkla devam edelim. Açıklık bir veri grubundaki en büyük veri ile en küçük veri arasındaki farktır. O zaman biz açıklığı elde etmek istiyorsak en büyük veriden en küçük veriyi çıkartmalıyız. Bir örnekle açıklığı açıklayalım. Bir öğrencinin 5 günde çözdüğü soru sayısı 25, 23, 18, 12 ve 9'dur. Buna göre bu verinin açıklığı en büyük veri olan 25'ten en küçük veri olan 9'u çıkarttığımızda 16 elde ederiz. Örnek 5 ile devam edelim. Bir veri grubunun açıklığı 15'tir. En küçük veri 17 olduğuna göre en büyük veri kaçtır? Biz en büyük veriyi bulmak istiyorsak açıklığa en küçük veriyi ekleyebiliriz. O zaman 17 ile 15'i toplarsak 32 elde ederiz. Demek ki bu veri grubunun en büyük verisi 32'dir. Örnek 6. Aşağıdaki tabloda iki arkadaşın 5 günde ne kadar kitap okudukları gösterilmiştir. Günleri vermiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Salih 45, 28, 38, 42, 22 sayfa okumuş. Bengü 36, 42, 28, 36, yine 26 sayfa kitap okumuş. Buna göre A sorusu, A maddesi. Buna göre Salih'in okuduğu sayfa sayılarının açıklığı kaçtır? Salih'in olduğu kısma bakıyoruz. En büyük verimiz 45, en küçük verimiz 22. O zaman 45'ten 22'yi çıkartırsak açıklığı 23 hesaplarız. B'ye bakalım. Salih ve Bengü'nün günlük okudukları ortalama sayfa sayılarının farkı kaçtır diye sormuş. Tek tek ikisinin ortalamasını bulmamız lazım. Salih'in ortalaması 45 artı 28 artı 38 artı 42 artı 22 bölü 5. Çünkü 5 gün var. Yani 175 bölü 5'ten 35 elde ettik. Bengü'nün ortalaması 36 artı 42 artı 28 artı 36 artı 26 bölü 5'ten 168 elde ettik. 168'i de 5'e bölersek 33 tam 10'da 6. İkisinin arasındaki farkı soruyordu. 35'ten 33 tam 10'da 6'yı çıkartırsak 1 tam 10'da 4 farka ulaşmış oluruz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.